Merhabayın. Bir yeni rehber videosuyla daha buradayım. Ee, bu rehber videosunda bizim sahip olduğumuz oyun içindeki dört temel stat'tan bahsedeceğim. Bunlar zeka, kuvvet, irade ve ma, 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 maharet. Dexterity işte. Intelligence, strength, e, willpower ve dexterity'den bahsedeceğiz ve bunları nasıl artırabiliriz, nasıl faydalanabiliriz ve bizim için neler gerekli bunlara bakacağız. Hadi gel bakalım. Evet, geldin, oyuna girdin. Ee, oyununu oynuyorsun, yeni başladın, uzun zamandır oynuyorsun, fark etmez. Ben bu statlarımı nereden göreceğim dersen görmenin iki farklı yöntemi var. Bir tanesi herkesin Paragon'una erişmemiş seviyedekilerin dahi görebildiği. I'ya basıyoruz. Eğer bu ayır, bu şeyi değiştirmediysen veya da sen envanteri açmayı hangi tuşa atadıysan ona basıyorsun. Açtıktan sonra envanterini sol tarafta ismin ve şu tag'in falan yazıyor. Profilinde altında Materials and Star, malzemeler ve statlar yazan kısma gelip bakıyorsun ve Core Stats diyor bak. Bu bizim e, temel statlarımız. Buradan hem level'ını, güç, e, kuvvetini, zekanı, iradeni ve maharetini görebilirsin. Oyunu İngilizce oynayan için Strength, Intelligence, Willpower ve Dexterity'yi buradan görebilirsin. Bunları aynı zamanda şeye basıp, A'ya basıp, eğer bunu yine değiştirmediysen A'ya basıp skill'lerini açtığın zaman Paragon'a bastığında şuradan da görebilirsin. Paragon ağacının üstünde. Bunu büyük ekran olarak bakıyorsan da sol tarafta küçük bir kutucuk içerisinde sana e, sahip olduğun bu şeyleri, statları gösteriyor. Şimdi sen bunları buldun ama bunlar bana ne ifade ediyor diye düşünecek olursan ve benim hangisine ihtiyacım var tam olarak emin değilim diye sorulara sahipsen o halde bu oyunun sana sunmuş olduğu bir kolaylık var. Buradan da baktığın zaman hangi statın sana hangi özellikleri e, verdiğini ve hangisini senin kullanmanın daha mantıklı olduğunu açıkladığı bir kısmı var. Şöyle ki ben geldim üstüne. Bak mouse'um üstünde hover ediyor. Basmıyorum kesinlikle. Bassan da bir şey değişmiyor da basmana gerek yok manasında. Geldim buraya, strength bana itemlarımdan yüz yetmiş dokuz tane geliyor. yüz yetmiş dokuz puan geliyor. Ee, toplamda benim de sahip olduğum puan Paragon'dan oradan buradan üç yüz on altı. Dolayısıyla bu üç yüz on altı strength puanı, kuvvet puanı bana üç yüz on yedi zırh veriyor. Hani neydi bunlar falan diye aklımda sürekli tutmak Da güçlük çekiyorsam, özellikle birkaç tane class'ı, farklı class'ları oynamış e, insanlar için burada her class'ın şeyi farklı olduğundan dolayı akılda tutmak zor oluyor. Şimdi ben ilk önce Wizard'ı anlatacağım size, Wizard'da neler yazdığını göstereceğim ama sizin kendi oynadığınız karakterde e, burada neler yazdığını açıp okumalısınız. Çünkü her bir e, class için burada statların sağlamış olduğu artı özellikler birbirinden farklı. Yani e, bana Strength Armor verirken başka bir class'a başka bir şey verebiliyor. Intelligence mesela bana yetenek hasarı veriyor. Bir de e, bütün elementlere dayanıklılık veriyor. Ama bu mesela ne bileyim Critical Strike veren, Critical Strike Chance Damage falan veren bir e, class'ta olabilir. Kendi class'ınızın içerisine girip bunları okumanız gerekiyor. Wizard için şöyle, Intelligence oldukça e, yüksek derecede önem taşıyor Wizard için. Çünkü Wizard'lar, yani şey Sorcerer'lar gerçekten de yetenek hasarına çok bağımlı. Kendimiz basic attack'la yaptığımız hasarlar yani çok komik, karşı tarafı gıdıklıyor olarak isimlendiriyorum ben. Ama mesela barbarların öyle değil. Barbarlar te- e, temel hasarlarıyla kanama hasarı verebiliyorlar ve bu yani tek hasarda seni kanamayla öldürecek güçteki barbarlara oldukça artı getiriyor. Ama benim ihtiyacım olan şey skill damage ve critical damage. Dolayısıyla intelligence'ı ben burada mümkün olduğunca yüksek tutmaya çalışıyorum ki sahip olduğum bütün skill'ler e, maksimum bir güce ulaşabilsin. Bak, yanında yazıyor. Intelligence'ım yedi yüz otuz bir puan. Item contribution dediğim şey de benim üstüme takmış olduğum eşyalardan gelen intelligence puanı. Diğerleri ben işte renown'ları yaptım, altarları buldum, ondan sonra Paragon ağacında bazı puanlar verdim. Dolayısıyla toplamda yedi yüz otuz bire ulaştım. Ha bu e, yüz level olan oyuncularda falan bu çok çok daha fazla, hani bu binlerce puana ulaşan insanlar var elbette ama hani sen de benim gibi ağır ağır oynuyorsan, nasıl bu bir sezon değil, bu bir yarış değil gibi düşünüyorsan şu andaki içinde olduğumuz süreç içerisinde şey yapmana gerek yok. Hani öyle bütün her şeyi deli gibi kasıp koşup da sezon olmayan bir char'ı deli gibi e, artırmaya çalışmanın bir mantığı yok bence. Ama eğlence için sonuçta buradayız. Ama e, ne kadar güçlü olmak istiyorsan, P V P'de ne kadar can sıkmak istiyorsan intelligence'ı artırmakta fayda var. Yazıyor aşağısında bak, skill damage'ımı, yani yetenek hasarımı yüzde yetmiş üç nokta bir artırıyor. Aynı zamanda da bütün elementlere dayanıklılığımı yüzde otuz altı buçuk artırıyor. Willpower'a geldiğim zaman Türkçesi irade. Bu bana e, resource generation veriyor. Resource'um benim ne? E, canım ve manam. Mana ve canın üretimini artırıyor. yüzde on dört nokta sekiz. Aynı zamanda healing received diyor. Ben bir şeyden bir e, iyileştirme alıyorsam, bu benim potum olabilir, giydiğim bir item olabilir, pasif bir yeteneğim olabilir, hepsi olabilir. Ben hangi şeyden iyileştirme alıyorsam bu aldığım iyileştirmenin yüzde kırk dokuz nokta üç artırdığını söylüyor. Aynı zamanda da willpower benim overpower damage'ımı da yüzde yirmi üç nokta iki artırıyor. Overpower dediğimiz şey ise e, belli bir ihtimalde bizim sahip olduğumuz gücün, örnek veriyorum, yüzde iki yüz üç yüz fazlasını e, karşı tarafa hasar olarak verebilmek demek oluyor. Dexterity, Türkçesi maharet. Maharete geldiğimiz zaman bak bana dört yüz kırk dört puanım var. iki yüz yirmi yedi tanesi benim item'ımdan, e, giymiş olduğum eşyalardan geliyor. Critical Strike chance'ımı artırıyor. Yani kritik hasar e, ihtimalimi, şansımı e, yüzde sekiz nokta dokuz artırıyor. Aslında e, madem e, kritik hasar senin için çok önemli, neden bunu o kadar fazla artırmadın dersen, kritik hasarı şeylerden de, kendi itemlarıma gelen statlardan da artırabilirim. O yüzden daha çok intelligence'a ben ağırlık vermeyi e, önemli buldum. Ancak bu senin oyun oynayış şekline göre full kritik gittiğin bir e, item set varsa o zaman dexterity senin şansını artırmana ve daha fazla hasar vermene yardımcı olabilir. Aynı zamanda da benim dodge, yani ıskalama, ben, bana gelen saldırılardan e, kaçınma ihtimalimi de yüzde dört nokta dört artırıyor. Şimdi bunlar benim temel statlarım. Bu temel statlarda item contribution'ları nasıl sağlıyoruz? Yani benim eş giydiğim eşya bu temel statlarıma nasıl bir artı kazandırabiliyor? Şöyle ki mesela her bir item'ımın üstüne geldiğim zaman böyle uzun uzun yazılar var liste halinde. Burada baktığın zaman bak yüzde dokuz nokta iki toplam zırh veriyor diyor. sekiz nokta üç kalabalık kontrolü süresi artışı diyor. Onun altında da artı yirmi üç bütün statlar yazıyor. Yani bu şu demek. Bu giymiş olduğum kask benim sahip olduğum bütün statların puanlarını yirmi üç artırıyor. Yani kuvvet, zeka, irade ve maharet statlarımın tamamını artı yirmi üç puan ekliyor. Ondan sonra geliyorum mesela kendi şeyime, e, giymiş olduğum zırha. Bunun üstünde bak artı elli altı intelligence yazıyor. Benim giymiş olduğum bu zırh kendi sahip olduğu statlardan, yani kendi e, item'ın sahip olduğu özelliklerden doğal olarak gelen bana elli altı puan zeka veriyor. Ondan sonra eldivenim yine zeka ve willpower veriyor. Statlarına baktığın zaman. Gel, geldik e, pantolonum artı yirmi yedi hem bütün statlar veriyor, e, elli üç dexterity veriyor, altmış üçte willpower veriyor. Yine ayakkabıya geldim, artı on sekiz all stat diyor. Ondan sonra mesela elimde tuttuğum silah artı yüz altmış iki intelligence veriyor, artı altmış altı all stat veriyor. Ondan sonra e, geliyorum burada Takmış olduğum yüzüğe falan bakıyorum. Bunlar tabii birazcık daha şey, yani şu taraftaki girmiş olduğum, üstüme giymiş olduğum ve dışarıdan görünenler bu statlara daha fazla şeyler ekliyor. Ama mesela yüzüğümde de artı yirmi beş all stat diye bir şey var. Dolayısıyla ben bunları sadece e, renown'ları yaparak, renown'ları da şuradan gösterebilirim. Tab'a bastım, haritaya basıp W'ye bastım. Baktığım zaman, bak şurada Altar of Lilith var. Bu Lilith altarları bize statlar veriyor. Artı iki, artı iki her bulduğun altar için e, bir stat puanı kazanabiliyorsun. Aynı zamanda da e, hepsini tamamladığın zaman son özellik olarak dört tane paragon puanı veriyor ve paragon puanları da hemen skill ağacıma geliyorum, gösteriyorum. Her vermiş olduğum paragon puanı en aşağıdan yukarıya kadar bana stat veriyor. Bazıları özellik veriyor elbette ki, bak maximum life vermiş, non-physical damage vermiş. Ama bak burada beş kuvvet vermiş, beş willpower, beş tane dexterity, pıtı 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 pıtı. Bunları ilerleterek ilerleterek kendi sahip olduğum, şu solda görmüş olduğum puanlarımı da artırabiliyorum. Hem Paragon'la hem de itemlarımla artırabiliyorum. Peki sana bu kadar çok stat veren itemları nereden düşürdün, nereden buldun dersen, kimisi bazen sana şans eseri çok iyi statlarla <clears throat> dungeonlardan düşebiliyor. Bazısını da kendin oluşturman gerekiyor. Şöyle ki ille de legendary item düşürmek zorundasın. Ee, onların e, statları diğerlerinden daha iyi, mecbursun buna falan gibi bir şey söz konusu değil. Hatta ve hatta düşen sarı itemlar, rare olanlar pek çok legendary'den aslında daha iyi olabiliyor. Peki ben legendary takmak istiyorum, aspectlerini istiyorum. Neden şey yapamıyorum, rare item takayım dersen bunu yapmak zorunda değilsin. Bir bakıyorsun mesela bu e, örnek teşkil eden hani gerçekten de çok iyi bir item değil ama bunun üzerinden sana örneklerini göstereceğim. Herhangi bir şehirdesin, büyük şehirde. Büyük şehirlerde bak şuraya bak, Occultist diye birisi var. Şöyle üçgenler, yuvarlaklar falan var. Biz Occultist'e giderek itemlarımızın Rare'den Legendary'e çıkmasını, bir aspect sahibi olmasını ve fazladan bir stat'a sahip olmasını, hatta ve hatta zaten üzerinde var olan ama bizim işimize hiç yaramayan bir statını değiştirmemize yardımcı ediyor. Bu Occultist amca teyze artık ne zaman hangi şehirdekine sahipse. Şimdi enchant yaptığımız bir yer var burası. Ee, şu soldaki pencerenin sekmelerindeki en sağda, bak şurada yazıyor üstüne mouse'unu geldiğim zaman. Buraya statını değiştirmek istediğim item'ı alıyorum, koyuyorum. Sağ klikte yapabilirsin. Çekip koymana gerek yok.
Burada e, bu item'ın değiştirilebilir statlarını sana gösteriyor. Bu gerçek bir örnek değil, sadece e, anlatım amaçlı. Diyelim ki benim işte e, Barrier Generation'a hiç ihtiyacım yok ama diğer statları çok beğendim. Diyorum ki ben bu statı bir değiştirmeye çalışayım. Belki benim için iyi bir şey gelebilir. Şu başındaki statı seçiyorum. Işığa basıyorum. Sonra da aşağıda gerekli olan malzemeleri görüyorum. Wild Crystal'a ve Forgotten Soul'a ihtiyacım var. Bunları sen e, kendi sahip olduğun itemları demirciden salvage ederek elde ediyorsun. Bunları elde ettin. Bunları zaten işine yaramayan itemları hep salvage ederek görebilirsin. Enchant diyorum. Bana bir uyarı veriyor. Bu uyarıyı şunun için veriyor. Diyor ki biz şuradan bir tane seçtik ya, hangisini seçersen, mesela bir şunu değiştireyim sonra ikinci de bunu değiştireyim gibi bir şey yok. Bir statı seçtin, diğerleri artık değiştirilemez. Sadece seçtiğin stat değiştirilebilir hale geliyor. Dolayısıyla buna enchant'a bastım, bunu kabul ediyorum. Ondan sonra diyor ki e, bana bunun yerine diyor yüzde on üç e, bariyer üretimi yerine sana skill'lerinde üç rank hydra verebilirim diyor. Veya da yüzde altı nokta sekiz cooldown reduction verebilirim diyor. Veya da sen bu ikisine de hiç ihtiyacın yoksa no change diyerek aynı elinde duran şeyi hmm, statı sabit tutabilirsin. Eğer no change dersen bir sonraki enchant yapacağın şey daha ucuza denk gelir. Ama eğer bunlardan bir tanesini seçip tekrardan enchant yapmak istersen o zaman maliyeti birazcık daha artıyor. Ama oyun içindeki para çok çabuk birikiyor ve çok kolay bir şekilde toparlanabildiği için hani o kadar da e, tasarrufa gerek var mı bilemiyorum. Rare itemlarda özellikle hiç gerek yok. elli k para istedi zaten, yani hiçbir şey aslında. Ee, örnek veriyorum, diyorum ki cooldown reduction'ı alayım ama diyorum ben tekrardan rolllayacağım. Hani neyse, kötü bir şey gelirse de cooldown reduction istiyorum diyorum. Replace affix dedim. Bak şimdi tekrar rollamak istediğin zaman az önce elli k istemiş, şimdi iki yüz elli k istiyor. Dola-, e, dolayısıyla tekrardan eğer ben bu sahip çıkartmış olduğum statı değiştirmek istiyorsam iki yüz elli k vermek zorundayım. Diyelim ki değiştirmek istiyorum. Bastım tekrardan. Bak bu sefer üç rank Ice Blade verebilirim veya yüzde altı nokta dört cooldown reduction verebilirim diyor. Şimdi bu item'ı gerçekten değiştirmeye çalışıyor olsaydım şu benim için çok mantıksızdı. Çünkü zaten altı nokta sekiz cooldown reduction'dan altı nokta dörde niye düşüreyim? Ice Blade kullanıyorsam Ice Blade'i seçebilirdim. Veya da ikisini de istemiyorsam No Change'i seçerek var olan statımı koruyabilirim. Her artırmada, her aynı item'ı daha doğrusu, aynı item'ın üzerindeki şeyi her değiştirmek istediğinde, e, burada değiştirmen gereken ücret miktarı artıyor. Ama diyelim ki bu benim istediğim bir şey.
Hangi statı değiştirdiğini hatırlayabilmen için sana şöyle bir şey yapıyor. Bak, dokuz yüz doksan beş armor yazan yerin altında bizim az önce seçmiş olduğumuz altı nokta sekiz cooldown reduction yazıyor. Onun başı küçük mavi oklar var. Ok gibi şeyler var. O bizim bu item'daki hangi özelliği değiştirdiğimizi söylüyor. Onun altındaki böyle küçük kristal gibi parçalar zaten kendisinin sahip olduğu ve de-, bizim artık hiçbir zaman değiştiremeyeceğimiz statlarımız manasına geliyor. Sağ klik yaptım. Ben bunu geri envanterime aldım. E ama diyeceksin ki e, bu hala sarı, bu kırmızı olmadı, legendary bir item olmadı. Evet diyorum. Geliyorum. Ben diyorum bunu legendary yapacağım çünkü kullanmak istiyorum diyorum. Aldım, buraya koydum veya sağ klik yaparak kendisi gitmesi gerektiği yere götürdüm. Codex of Power'la veya da benim kendi itemlarından çıkartmış olduğum aspectlerle bu, e, kaskı Legendary'e dönüştürebilirim. Kendi aspectlerimi, bak kendi envanterimde sağ tarafta aspect şeyinden, sekmesinden görebilirim sahip olduğum itemları ve, e, koyu olup da hani böyle birazcık daha sönük renkte olanları ben bu şeye takamıyorum, bu kaska. Açık renk olanları ise ben bu kaska takabiliyorum. Ama bunları harcadığımız zaman sizden gidiyor. Senin sahip olduğun aspectler, senin itemlardan çıkartmış olduğun aspectler tek kullanımlık. Ben bu helmet'ı kullanmayacağım için dolayısıyla çok kullanımlık olan sadece göstermelik bir, e, aspect içine sokacağım. Bu da buradaki Codex of Power'daki aspectleri de na-, e, dungeon'ları, ha, bütün haritadaki dungeon'ları dönerek toplayabilirsin. Buraya geldiğin zaman Show my class only, sadece benim class'ım için olanları göster diyorsun ve helmet'a takılabilecek bana, e, yedi tane şey çıkartıyor. Bak, e, bak şu parlak renkte olanlar benim zaten dungeon'ları kesip elde ettiklerim manasına geliyor. Koyu renk olanların dungeon'larını henüz tamamlamamışım ve bu kodekslere sahip değilim. Dolayısıyla ben bunların üstüne tık-, tıklasam bile şu anda modifiye etmeye çalıştığım kaska takamıyorum. Ama mesela oyun şöyle bir şey söylüyor. Bu koyu renk olanlara diyor ki aşağıda Hawezar bölgesine Lost Keep Dungeon'ında bunu bulabilirsin diyor. Dolayısıyla sen hangi dungeon hangi şey diye böyle haritaya basıp da aman neredeki dungeon ne veriyor falan diye aramak zorunda değilsin. Sadece ismini arayabilirsin o bölge içerisinde. Hangi dungeon'ı tamamlayıp tamamlamadığını da bilmek için şöyle gösteriyorum sana. Bak şu iki dungeon arasındaki tek fark şurasında küçük sarı bir şey var, gördün mü? Orada yazıyor ki e, Iron Blood aspect'i buradan alabilirsin. Bak ama e, aşağıda da yazıyor Barbarian only. Yani sadece barbarda kullanılabilecek bir aspect. O yüzden bütün haritada böyle ay hangisi acaba e, benim class'ımda kullanılıyor ya falan diye arayıp durmaktansa Ee, geliyorum buraya, Codex of Power'a basıyorum. Show my class only diyorum ve hem sahip olduklarımı gösteriyor bana hem de henüz sahip olmadıklarımı gösteriyor. Aynı zamanda bir item'ı buraya koyduğum zaman da sadece o item'a takabileceklerimi de göstermiş oluyor bana. Burada iki tane sekmem var. Bunun vermiş olduğu ve takılabilecek itemlar farklı. Bak mesela burada e, item tiplerini gösteriyor. Kalkana, kaska, zırha, pantolona ve kolyeye takabilirsin diyor. Burada hepsine ek olarak bir de eldiven ve ayakkabıya takabilirsin diyor gibi. Şimdi örnek veriyorum, ben şunu takmak istiyorum buna. Codex of Power'ı bunu seçtim. Bak şimdi aşağıda gördüğün gibi Legendary Helm'e dönüşecek benim bu sahip olduğum helmet. Ve de benim takmış olduğum aspect'te. Yani aspect'i bir sürpriz olmayacak bana. Ben hangisini takmak istiyorsam onu takacağım. Değiştir diyorum, kabul et diyorum. Hop, bana Ancestral Legendary bir helmet olarak geri dönüş yap. Ve de benim e, takmış olduğum aspect var. Bu şekilde e, düşen rare itemları, aman bana da hiç Legendary düşmüyor ya, bütün bu rare'leri gideyim de e, demircide salvage edeyim falan diye bir şey düşünmemelisin. Çıkan rare itemlara da bakmalısın. Çünkü sen sahip olduğun rare itemları aynı zamanda gelip Legendary'e dönüştürebilirsin ve sana şans eseri düşecek herhangi bir Legendary'den aslında daha kuvvetli bir hale de getirebilirsin. Hop, bana aslında Legendary'e dönüştürürken kullandığımız Coiling Ward'lardan bir tane verdi. Onun dışında mesela bu çok iyi şeyler, itemlar sadece evet Nightmare Dungeon'lar e, artık o, yeni gelecek güncellemeyle on sekiz Temmuz'dan itibaren gelecek güncellemeyle Helltide'lar gibi etkinlikler de bize oldukça güzel e, şeyler düşürüyor ama hiç beklenmedik derecede iyi eşyalar aslına bakarsan köylerde bulunan şu vendorlerde, tedarikçilerde bulunabilir. Bak, weapon vendor var, armor vendor var. Buralara gelip bunların sattığı itemlara arada bir göz atmakta fayda var. Çünkü bunlar gerçekten hiç beklenmedik derecede iyi statlara sahip eşyaları markete getiriyor olabilirler. Buraya geliyorum. Bakalım bu ne satıyor? Bakıyorum işte bana işe yarar bir şey var mı? Yok gibi geliyor. İşte benim silahımın statları falan daha iyi gibi görüyorum. Ama belki de shift yaparak kıyaslayabilirsin kendisininkiyle. Belki de benim silahımdan çok daha iyi item power'a sahip, çok daha iyi statlara sahip bir şey bana satabilirdi. Ee, nadiren oluyor ama eğer güzel bir şey geldiyse de gerçekten çok güzel bir şey geliyor. Onun dışında şehirdeyiz hala. Şehirlerde şöyle bir e, şey var. Gamble yaptığımız bir e, satıcı var. Burada oyun içi parası olan ve de e, oyun içinde etkinliklerden biriktirdiğin şu aşağıda gözüken obolları görebilirsin. Bak, e, Curiosity Vendor'dan alınabilir diyor. O da e, haritada şu imleçle gösteriliyor. Şu. Buraya geliyorsun, büyük şehirlerde bu e, Kişiden de bir şeyleri satın alabiliyorsun. Yani bu da ama gamble dememin sebebi yani bunun bir kumar olması. İlle de iyi bir şey atacak diye bir şey söz konusu değil. Ama attığı zaman da gerçekten çok güzel itemlar atabiliyor. Ama onun dışında bu obolları biriktirmenin bir üst kapasitesi var zaten. Fullendikten sonra biriktiremiyorsun. Fullendikçe geliyorum ben buraya. He, bir tane item'a full basıyorum, basıyorum, basıyorum. Mesela focus'a ihtiyacım var aslında benim çünkü e, Sorcerer'ın iki el, yani tek el silahtansa iki el silah kullanması daha mantıklı. Çünkü artı bir aspect sahibi olabiliyorsun. Ama bana güzel bir focus veya diğer adıyla offhand düşmediğinden dolayı ben bunu kullanamıyorum. O yüzden geliyorum buraya, tıklıyorum. Sağ klik, sağ klik, sağ klik, sağ klik, tıkladım, tıkladım obolum bitene kadar. dokuz kaldı. Şimdi düşen itemlara bakıyorum. Item power'ları düşük şeyler geldi. Bakalım iyi bir şey gelmiş mi? Mesela legendary bir şey attı ama ben, benim e, işime yarayan bir şey değil. Geçiyorum. Geçiyorum, bakıyorum iyi bir şey attı mı atmadı, atmadı. O halde bana e, güzel bir şekilde kendim e, istediğim itemlara dönüştürebileceğim materyal vermiş oldu bu kişi. O yüzden gidiyorum bunları kendi istediğim şekilde e, eşya üretebilmem için gerekli materyalleri vermiş oluyor. Bizim ana statlarımızın dışında e, gelişmemize ve güç, gücümüze de katkıda bulunan bir de başka statlarımız da var. Buna yine aynı şekilde ana statlarımızı gördüğümüz, core statlarımızı gördüğümüz e, sayfadan bakıyoruz. Aşağıya doğru iniyorum. Bak, offensive saldırı için ve e, savunma için, aynı zamanda da e, sahip olduğum diğer yan şeyler için e, bütün statlarımı bana burada gösteriyor. Oyunun en güzel kısmı bu statlar ne diye girip girip araştırıp da aklımızda tutmak zorunda bizi bırakmıyor. Söylediğim, ilk başta söylediğim gibi her birinin üstüne geldiğin zaman açıklaması yazıyor ve sana bunları bunları artırıyor diye bilgisini veriyor ve bu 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 işe yarıyor falan filan diye hepsinin bilgisini veriyor. Dolayısıyla sen kendi sahip olduğun skill'lerinle, kendi sahip olduğun itemlarınla bir kombinasyon yapabiliyorsun. Mesela ben Ice Shard Build'ı kullanıyorum. Ice Shard Build, sağ klikle Ice Shard atıyorum. İkiye bastığım zaman da e, Frost Nova atıyorum ve Frost Nova karşı taraftakileri donduruyor ve de e, onları vulnerable, yani savunmasız hale getiriyor. Sağ kliğim de benim onları savunmasız hale getiriyor. O halde ben savunmasız vulnerable damage'ımı ne kadar fazla artırırsam benim skill'lerimin verimliliği de o kadar artacak. Evet, ben intelligence'a gerekli benim için skill damage'ım artsın ama eğer mesela vulnerable yapabiliyorsa benim skill'im, yani savunmasız hale getirebiliyorsa karşı tarafı, o halde ona daha fazla hasar verebiliyorsam ve benim ana hareketim onu Savunmasız haline getirmekse o halde ben vulnerable damage'ımı artırmalıyım mesela. Dolayısıyla bu benim yüzde doksan bir nokta altı artırdığım damage'lardan bir tanesi. Bunları da vulnerable damage gibi şeyleri de tamamen kendi itemlarının sahip olduğu statlara göre yapmalısın. Yani bir baktın dört tane statı olan bir e, dört tane özelliği olan bir e, item düştü. Üç tanesi senin için iyi, bir tanesi kötüyse onu e, istiyorsan paran bitene kadar çok iyi bir şey çıkmasına çalışana kadar gidip Occultist'ten değiştirebilirsin. Bu sayede zaten dizilen itemlar seni çok güçlü bir hale getirebiliyor. Onun dışında benim işte aa benim şunum işte stun yapıyor, bunun bunu yapıyor falan filan diye düşünüp kendi dizmiş olduğum build'ı düşünüp hmm, bana vulnerable damage lazım, frozen damage lazım. Çünkü neden? Ben frost şeylerini kullanıyorum. Hmm, o zaman bunları bunları artırayım. O zaman e, benim skill'lerimi de güçlendiren statlar bulmaya çalışayım diye şeyler yapabiliyorsun. Bunun dışında sen legendary itemlarını da statlarını değiştirebiliyorsun Occultist'ten. Onu da şuradan stash'imizden bir tane legendary item alalım, göstereyim. Geldim legendary item'ımla Occultist'e. İstersem aspect'ini bunun da değiştirebilirim. Bak mesela benim sol taraftaki benim giymiş olduğum bot. Onun başında, aspect'inin başında imprinted yazıyor. Yani ben o stat aspect'i ki item'a kendim koymuşum. Ama sağ taraftakinde imprinted diye bir şey yazmıyor. Dolayısıyla sağ taraftaki kendi kendisine düşen statı manasına geliyor. Ben geldim mesela bunun da sahip olduğu statlardan bir tanesini değiştirmek istiyorum. Örneğin teleport benim için shrine buff duration ve dodge chance benim için çok önemli ama poison resistance'a ihtiyacım yok. Aldım bunu buraya koydum ve poison resistance'ı değiştirmek istediğimi söyledim. Sadece arkadaşlar e, rare itemlardan farklı olarak sizden bir tane daha e, materyal talep ediyor Legendary itemları yaptığınız zaman. O da Friend Rose. Bu da e, Helltide'lardan toplanabiliyor. Helltide'lardan da topladın. Bir de aynı zamanda baz damage, e, baz almış olduğu para bizim sarı e, eşyamızda elli K'ydı. Şimdi bu altmış yedi nokta yedi K. Buna enchant diyorum. Kabul ediyorum diyorum. Şimdi sana Poison Resistance yerine Damage Reduction verebilirim veya Mana Cost Reduction verebilirim. Mesela mana bizim Wizardların için oldukça önemli bir stat ve onu hani e, skill'lerimiz ne kadar az mana isterse veya bizim de toplam manamız ne kadar fazla olursa o kadar iyi. Çünkü biz yetenek temelli bir class'ız. Dolayısıyla e, mana bizim için hayati önem taşıyor. Manamız bitince yapacak hiçbir şeyimiz kalmıyor. Diyorum ki aa bu item benim için çok iyiydi. Mana cost reduction'ı da alırsam benim için çok iyi olur diyorum. Replace affix dedim. Kabul ediyorum dedim. Bak tekrar değiştirmek istersem üç yüz otuz sekiz K para istiyor. Bakıyorum hop benim e, ayakkabımda şimdi az önce giydiğim değil de az önce yaptığımız ayakkabının ilk statında yüzde üç nokta iki mana cost reduction'ın bu occultist'ten gelinip değiştirildiğini ifade eden emoji, emoji gibi şey başına gelmiş oluyor. Bir de E, oyundaki şu anda en nadir item set olan unique itemlar, eşsiz olabilir Türkçesi. Bu eşsiz e, eşyalar Occultist'ten gelinip de statları değiştirilemiyor. Yani unique bir item düştüğü zaman sana onun statları neyse ona okey, senin başımın gözümün üstüne demen lazım. Veya eğer senin hiç işine yaramıyorsa o zaman satabilirsin veya da e, demirciden onu salvage edebilirsin. Aynı zamanda unique itemlara şu yıldızlı aspectlerden bir tanesi de takılamıyor. Mesela şöyle göstereyim. Ben bu item'ımın aspectini değiştirmek istiyorum aslında diyorum. Geliyorum, bak bu parlak, bu parlak, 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 bu sönük. Çünkü neden? Unique item'ın e, yıldızlı aspectini değiştiremiyorsun. Yüzüğüm de unique, bak o da sönük gözüküyor. Diğerleri parlak gözükürken. Yani en yüksek olarak legendary itemlarının aspectlerini ve de sahip olduğu statları değiştirebiliyorsun. Biz bunun statlarını da değiştiremiyoruz ve de aspectini de değiştiremiyoruz. Sahip olduğumuz statlar genel manasıyla bu şekilde. Ama hani burada bizim en iyi, en çok hatırlamamız gereken şey şu. Her class'a göre bu statlar farklı özellikler veriyor. Dolayısıyla gösterdiğim yerlerden girip e, hangi statın senin oyun şeklin ve class'ın için önemli olduğunu e, karar verip ona göre bütün statlarını geliştirebilirsin ve diğer daha küçük olan statlarını da yine itemlarından güçlendirebilirsin ve böylelikle e, bir item bile senin skill damage'ını veya da sahip olduğun total power'a oldukça yüksek bir katkıda bulunabilir ve beğenmediklerini de değiştirebilirsin. İzlediğin için teşekkür ederim. Görüşürüz.